Acun normalde katılan arkadaşlar seçildikten sonra ilerlerken ağzında kuru yemiş varmış konuşarken. Kusura bakmayın, pardon. Tam o sırada Acun'u hiç görmedim.
Neyse evet.
Kuru yemişi görmedim yani. <laughs> Tamamen spontane.
Gitmiyor. Çok oldu. Belli etmediğin çok iyi oldu Gökhan, sağ ol.
Su iç biraz. Boğazın şey olacak. Yarışmada arkadaşlar biz arkadaşlarımızı seçtikten sonra elemeler oluyor. Şimdi o elemelerde su yok ya abi.
Hayır suya ne koymuşlar bakar mısın?
Aa, bize yok mu ya?
Bana da olmasın zaten. Bu ne ya?
O ne?
Bırak. Saat 2'de muzlu süt hazırlamışlar. Bozulmuş zaten. Evet. Senin dinliyoruz.
Şimdi hatırlamaya çalışıyorum.
Şimdi bir uyarı geldi de sevgili Doğu'dan. Sevda 108 kiloymuş.
Aa.